Alacağın olsun Hüsnü. Acele ettirdin, makyajım hiç güzel olmadı yani.
İyisin abla, takılma bence.
Yahu alt tarafı pide yemeye gidiyoruz ya. Makyajın da eksik kalsın.
Baba nasıl yıkamışım ama arabayı?
Vallahi gıcır olmuş, aferin. Hatırlat da dönüşte ödemeni yapayım.
Ah.
Sağ ol baba.
Ay.
Zemzem suyumu içmedim akşam. Keşke içseydik, kazadan beladan korurdu bizi.
O sudan var mı hala ya?
Var tabii abla. Bidon ağzına kadar dolu. Bitecek hali yok ya.
Tamam be, demedik bir şey.
Öf.
Deli mi ne?
Hüsnü biraz yavaş sür. Gerginim zaten.
Altmışla gidiyorum Nazike. Altmışla.
Ablacığım sen niye gerginsin?
Zemzem içmedim ya. Başımıza bir şey gelecek diye aklım gidiyor.
Tövbe tövbe.
Ya bir kaza yaparsak?
Ay abla ya.
Tövbe tövbe ya.
Allah korusun ablacığım ya.
Ya teyze açma şu şom ağzını ya.
Ben baş edemiyorum artık. Siz susturun teyzenizi.
Kızıyor.
Sen önüne bak bana laf yetiştireceğine.
Anam. Anam kayıyoruz.
Ay!
Araba kayıyor.
Ay bismillah.
Ay.
Ya baba bırak şimdi
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya baba.
ya.
Ya.
Vallahi kayıyor.
Ay Hüsnü yapma.
Baba.
Kayıyor, sıkı tutunun.
Hüsnü yapma.
Ay. Hüsnü.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sıkı tutunun.
Baba yavaş.
Ay Hüsnü.
Yola mazot dökülmüş.
Baba dikkat baba.
Ay Hüsnü!
Yavaş git Hüsnü.
Hüsnü yavaş.
Baba yavaş.
Hüsnü frene bas, frene bas Hüsnü.
Hüsnü yavaş.
Baba dur.
Basarsan daha kötü olur.
Önüne bak Hüsnü.
Baba kamyon.
Ay ay ay.
Hüsnü. Hüsnü.
Ay.
Baba dikkat.
He.
Ay.
He.
Oh be.
Oh.
Of kıl payı ya.
Oh.
Ay.
Çok şükür.
Ay. Öldük mü?
Ay.
Öldük mü Hüsnü?
Ay. Ablacığım ölmedik, aç gözünü.
Öldük. Ay.
Baba sağa çek bir kendimize gelelim ya.
Ay.
Vallahi baba elimiz ayağımız titriyor ya.
Ay iyi misiniz çocuğum?
İyiyim iyiyim.
İyi tamam. Sakin olun, bir şey yok.
Ay. Az daha ölüyorduk, hala bir şey yok diyor.
Sen konuşma oradan.
Aa!
Hüsnü.
Konuşma.
Ay.
Ay.
Oh.
Tövbe yarabbim. Ay.
Senin şom ağzın yüzünden oldu.
Ay. Hadi oradan be. Öldürüyordun hepimizi.
Benimle ne alakası var ya? Yola mazot dökülmüştü, görmedin mi?
Görmedim, görmedim.
Dökülmüştü.
Çok ucuz kurtulduk ha. Az daha giriyorduk kamyonun altına.
Vallahi kıl payı. Allah acıdı.
Senin zemzem suyu işe yaradı teyze.
Benim zemzem suyu ne alaka?
Alakası şu. Ben bugün arabayı yanlışlıkla zemzemle yıkadım.
Aa! Ne?
Ne yaptın ne yaptın?
Ya ne bileyim öylesine su sandım.
Abla ben şahidim, yanlışlıkla yaptı.
Hmm.
Kızmadın değil mi teyze?
Al işte. Al işte. Zemzem işe yaramaz diyordunuz. Gördünüz mü? Bizi zemzem kurtardı.
Hı hı.
Zemzem, duydunuz mu?
Bak.
Hı hı, evet.
Zemzem kurtardı.
Tamam be tamam Nazike tamam. Abartma ya. Hemen coşma.
Ha bak buraya yazıyorum Hüsnü.
Hı?
Bu araba musluk suyuyla yıkansaydı şimdi hepimiz morgdaydık.
Tövbe tövbe ya.
Aman.
A teyze o nasıl laf ya?
Ay bilmiyorum.
Ağzını hayra aç.
Hiç bana çemkirmeyin. Haydo ile ben kurtardık sizin hayatınızı. Canınızı bize borçlusunuz. En çok da bana borçlusunuz. Bana.
Tamam be tamam anladık. Bana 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 tamam anladık.
Bana.
Bin arabaya hadi. Bir pide yiyeceğiz. Burnumuzdan geldi be.
Ay Allah'ım ya Rabbim.
Üşüdüm hadi.
Sen çoluğumuzu çocuğumuzu koru. Ay. Zemzemden oldu.